Şimdi işin en renkli ve güzel olan kısmı bence formasyon dersleri. Daha önce de söylediğim gibi formasyon dersi isteğe bağlı alınan bir ders. İsterseniz alırsınız, istemezseniz almazsınız. Yani ben öğretmenlik yapmayacağım, o yüzden de formasyon almak istemiyorum derseniz almazsınız, seçmezsiniz o dersi. Formasyonda ne gördük bu dönem? Rehberlik ve öğretmenlik uygulaması iki dersimiz vardı. Rehberlikten bahsedeyim, sonra öğretmenlik uygulamasında neler yaptık bunları bahsedeyim. Çünkü öğretmenlik uygulaması bulunduğum şehirde yaptım. Onları da söylerim. Evet, rehberlikte ne yaptık? İşte rehberlik kavramı, tarihi geçmişi, sonra okullarda verilen rehberlik hizmet türleri. Yani o nasıl vereceğiz? Bir öğrenci yanımıza geldiği zaman nasıl davranacağız? Hani işte sorunu bize hani şey yapıyordu. Böyle bir sorun var. Böyle bir sorunla geldiği zaman şöyle davranabilirsiniz, böyle davranabilirsiniz. Böyle böyle kuramlar var diye işlediğimiz bir dersti. Güzel bir dersti yani. Evet, şimdi öğretmenlik uygulaması iki dersi. Staj yaptığımız bir ders. Malumunuz deprem oldu. Depremden dolayı da okullar online oldu ve biz de gitmedik. Yani giden zaten yine gitti de ben gitmeyi tercih etmedim. Ve bize de şöyle bir hak tanıdılar. Dediler ki bulunduğunuz, yaşadığınız ilde ki üniversitede hani öğretmenlik uygulaması alabilirsiniz. Ben de Kocaeli'de olduğum için Kocaeli Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne gittim. Orada işte işlemlerimizi falan ayarladım. Ve öğretmenlik uygulamasını iki dersinde burada aldım. Buradaki stajım biraz daha farklı oldu Rize'den. Ben mesela şey diye düşünmüştüm, işte ilk dönem biz staj yaptığımız zaman hani zorlanmıştım. Ve demiştim ki özellikle o staj dosyasını hazırlarken falan şöyle düşündüm. Dedim ki hani tamam şu an zorlanıyorum ama dedim ikinci dönem zaten aynı şeyleri yapacağım. Hani o formları artık doldurmayı öğrendim. Ne yapılacak, ne edecek, hani bir şeyler öğrendim. Daha rahat yaparım diye düşündüm. Ama işte <laughs> daha çok gelişeyim diye herhalde burada aldım ve buranın da sistemi farklı. Yani çok farklı değil ama staj dosyası bizimkisinden farklıydı. Burada herhangi bir akran değerlendirmesi yapmadım. Öz değerlendirme yapmadım. Burada ne yaptık staj dosyasında mesela? Benim en çok dikkatimi çeken kısım devam çizelgesinin bizim hazırlamamız. İşte okula gittiğimiz günlerin, o günde hangi sınıflara gittik, Ders kitabı olarak neyden yararlandık, kaynak olarak neyden yararlandık, ne anlattık bu şekil ve ondan sonra en sonda bizim okuldaki hocamızın imzasını atmamız gereken bir devam çizelgesi vardı. Tüm devam çizelgesini doldurduktan sonra, işte imzalattırdıktan sonra hocamıza müdür beye de gidip devam çizelgesini imzalattık. Sonra bunu da staj dosyamıza ekledik. Staj dosyasında nasıl oldu Kocaeli'de? Mesela işte bunu Word dosyasında kendimiz yazarak yaptık. İşte ilk hafta, yani birinci hafta ne yaptıysak bunu yazıyorduk. Birinci hafta öğrencilerle tanıştık, hocamızla tanıştık, plan programımızı kurduk şeklinde. O gün ne yaptığımızı anlatıyorduk. İşte ikinci hafta böyle, üçüncü hafta böyle, dördüncü hafta böyle böyle şu sınıflara girdik şeklinde, bu sınıfta bu ders işlendi, bu sınıfa bu dersi anlattım şeklinde olan bir staj dosyasıydı. Staj dosyasının içerisinde devam çizelgesi oluyordu. Ve diyelim sınava gittiğimiz zaman sınav kağıdı da çekip koyduk onlara hani. Çünkü sınava gittik, orada gözetmenlik yaptık. Hani o sınav prosedürü nasıl olur onu da öğrendik. Bunu da çekip koyuyorduk ve kaçıncı sınıflara gittiysek o sınıfların kazanımlarını hocamızdan rica ettik. Onlar bize böyle toplu olarak yıllık o plan var ya kazanım. Onu fotoğrafını da dosyaya koyduk ve böylelikle bir staj dosyası hazırlamış olduk. Sonra da mail üzerinden hocamıza yolladık. Staj dosyası da burada böyleydi. Bu dönem herhangi böyle yine önlük giymemiz tarzı bir şey istenmedi yani. Giymedik. Liseye gittik. Bu da farklı bir deneyimdi. Yani lise ve ortaokuldaki öğrenci profillerini falan da gördüm. Yine kendimi geliştirdiğim bir dönem oldu diyebilirim. Öğretmenlik uygulaması dersinde de yani eğlendim. <laughs> Eğlendim yani, güzeldi. Staj dosyamızı da böylelikle bitirmiş olduk. Öğretmenlik uygulaması 2 dersi bu dönemde yine kendimi geliştirdiğim bir ders olduğunu düşünüyorum. Böyleydi, güzel bir dönem geçirdim. Yoğun bir dönemdi. Güzel ve yoğun bir dönemdi gerçekten. Ufaktan da bir veda konuşması yapmak istiyorum. 4. sınıf bitti artık. Çoğu arkadaşım da mezun oldu. Yani ben ilk kazandığım zaman ilahiyatı bu 5 yıl nasıl geçecek diye düşünüyordum. <laughs> Ama geçti. Öyle ya da böyle geçti. Her ne kadar okulda çok bulunamasam da, çünkü Yani bu eğitim dönemi çok zordu çoğu öğrenci için. Pandemiye denk geldik, okula gidemedik. Sonra deprem oldu, yine okula gidemedik. Çok okulda olamadık. Çok böyle okulu yaşadığımı düşünmüyorum. Hani okul hayatını, o üniversite hayatını çok yaşadığımı düşünmüyorum. Ama elhamdülillah bitti. Yani mezun olan arkadaşlarımın da yolları açık olsun. Umarım istedikleri yerlerde olurlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.